Herkese merhaba arkadaşlar.
Sen deney yapıyorum.
Bugün ev yapımı kar deniyoruz. Ama bu arada biz sizle izleyelim dedik. O yüzden izlemedik. Şimdi hep beraber izleyeceğiz.
Arkadaşlar, inanılmaz deneyler yapmaya ve yeni bilgiler öğrenmeye hazır mısınız?
Siz de duyacaksınız. Hazırız.
Bugün yapacağımız deney...
Buraları geçiyorum.
Hadi bak.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırız.
Öncelikle senden şu bardağa biraz su doldurmanı istiyorum.
Tamam. Şimdi bardağımızı getirelim.
Getir bana.
Dur bir saniye. Hemen bardak uğraşılacak. 3, 2, 1. Tamam.
Tamam.
Bardağımız. Şimdi su dolduracağız. Bu arada yarısını İmran içti. Ben get doldurup getiriyorum. Siz dinleyin İmran.
Güzel. Şimdi bardaktaki suyu dikkatlice şu bardağa aktar bakın.
Öbür ben şey
Diğer bardak 3, 2, ışınlandı. Burada.
öbür.
Şuna bir şey mi koştu? Neyse. Şimdi bu bardağı aktaracakmışız.
Tamam.
Niye iki bardak değiştirdik ben şimdi?
Mı? Bardağı masaya ters çevir bakalım ne
Tamam ters çevirelim.
Ha. Ama nasıl yaptı?
olmuş. Aa, o da nesi? Bu bir buz kalıbına benziyor. Fakat jel gibi bir yapısı var. Evet Kılçık, sana ufak bir şaka yaptım. İlk verdiğim bardağın içinde özel bir madde vardı. Sodyum poliakrilat yani süper emici polimer. Sen de bu deneyle arkadaşlarını şaşırtmak ister misin? Hı? Bu deney için gerekli malzemeler bebek bezi,
Git bez getir. <laughs> Bize yedekten bir tane vardı. Onu getirecek. Neyse biz bunu geri buna boşaltalım. Aldık geldik. Başka.
Annemin olan baş.
süper emici polimer bebek bezlerinin içinde bulunan
Makas lazım. Bekle dur burada var.
Makası arıyor. Makas da ne yapacak? Şunu.
Ne yapacak?
ve sıvıyı tutmaya yarayan özel bir maddedir. Makasla bezin üst yüzeyini dikkatle keserken içeri
E bunun içinde pamuk var.
İşte o da süper emici polimer. Çok garip.
Tamam şimdi içine koyacağız bak.
Siz de deneyin. Ay telefon koy.
Bardağın içine koymalıyız.
Hayır dur.
İçinde e elimde.
Koy koy. Kar yapıyoruz ha.
İçinde su vardı.
Bize abone olup like atmayı unutmayın.
Size deneyin.
Şu an olmuyor.
Alamıyorum çok kötü ya.
Ay çok kötü.
Adamın nasıl aldı ya?
Almadı ki açtı. Bu kadar çok açma.
Beyaz bir tozun bulunduğunu göreceksin. Ne kadar ilginç değil mi?
Biz hepsini açtık. Evet.
Bunları bir bardağa koyarak sen de bu deneyi arkadaşlarına
Temiz bir bardak getireyim ben hemen.
Dur direkt kaşık getir.
Tamam.
Aa burada var bizim kaşığımız dur. Ay sen arkadaşlarının yanına git.
Arkadaşlar düşürdüm. Ama sen iyi. Su iç.
Biz de maşallah her şeyi video arkasında yapıyoruz ha. Biz video arkasında bir tane daha deney yaptık. Aa bu ne geç. Çok garip bir tane toz var.
Ay pamuk.
Ay! Kar gibi. <laughs> Bunlar süper emici polimermiş.
Ay.
Ih.
Dur dur. Ay bu da kötü. Al. Al silmedim mi bunun içine?
Silmedim gerek yoktu.
Oldu mu?
Hıh sonunda. Annem bizi gebertti. Tamam.
yapabilirsin. Polimer suyla birleştiğinde içeride neler olduğuna gel biraz yakından bakalım. İçine bir miktar polimer koyduğumuz cam bardağımız sayesinde su eklenince nasıl
Biraz daha koyalım polimer. Oha ya.
Bir sürü polimer varmış. Gerçekten.
Bu arada onlar polimerdi.
Nasıl bir değişim oluyor beraber gözlemleyelim.
Geç geç.
Şimdi bardağın içindeki toza yavaşça su ekle kılçık.
Ay!
Bu kadar yeterli. İzleyelim bakalım neler olacak.
Pis.
Telefon düştü.
Kar oluyor.
Heh, gördüm.
Tam karşım. Kar da hani.
Fazla suyu
Tamam geç. Şu polimerleri şöyle içine az boşaltalım. İsraf etmeyelim. Biz de su koyalım. Koyuyoruz.
Biz biraz çok koyduk. Bizimki olmadı. Dur yerine.
Omuz tutuyor Hmm.
Ay adam çok polimer koymuş. Oldu bir şey.
O temizlenmez o paralar çöpe gider.
Bir şey oldu. Dur dur. Ay yumuşak bir şey oldu.
Ah, olmuş.
Tamam.
Abla, lavaboya atma.
Duydum.
Lavaboyu tutuyormuş bu. Çöpe at.
Kar oldu. Dur dur gel biraz oynayalım. Siz de deneyin. Videomuza abone olup like atmayı ve tintine basmayı unutmayın.
Tintin değil abla.
Görüşürüz. Tintin bildirim işte. Görüşürüz.
Abla bir daha sana bir.